Evet arkadaşlar, şimdi de yapım eklerinden bahsedeceğiz. E, yapım ekleri neydi peki? Yapım ekleri sözcüğün anlamını, yapısını ve türünü değiştirebilen eklerdir. Çekim eki neydi bunun tam tersi? Sözcüğün anlamını, yapısını ve türünü değiştiremeyen eklerdi. Biz yapım eklerini işlevine göre kaça ayırıyoruz? Dörde ayırıyoruz. Nedir bunlar? İsimden isim yapım eki, isimden fiil yapım eki, fiilden isim yapım eki ve fiilden fiil yapım eki. Şimdi örneklerimize bakalım. İsimden isim yapım eklerine örnek almışız. Dostluk sözcüğünün kökü dosttur. Dosttan ne olmuştur? Dostluk. Dost isim kök, luk isimden isim yapım ekidir arkadaşlar. Geldik diğer örneğimize. Bireysel sözcüğünün kökü birdir arkadaşlar. Birey birden gelir. Birden ne olmuştur? Birey. Yani isim kökü isimden isim yapım eki yapmıştır. İsimden isim yapım eki almıştır. Aynı şekilde sel eki de bireyden bireysel, yani isimden başka bir isim türetmiştir diyoruz. Geldik diğer örneğimize. Sanatçı. Sanatçı sözcüğünün kökü sanat, yani isim köküdür. Sanattan ne yaptık biz bunu? Sanatçı, sanatçı yaptık. Yani isimden başka bir isim türetmiş olduk diyoruz arkadaşlar. Geldik ikinci örneğin başlığımıza. İsimden fiil yapım eki diyoruz. Bu sefer isimlerden fiil türeteceğiz. Şimdi bakalım. Gözlüyoruz sözcüğü. Gözlüyoruz zaten şimdiki zaman eki almış bir çekimli fiil. Peki bu sözcüğün kökü nedir? Gözdür. Yani isim. Gözden ne oldu bu? Gözlemek oldu. Fakat burada gözlü yazıyor. E'nin Ü'ye dönüşümü de neydi? Evet. Size soralım. Ünlü daralmasıdır. Evet. E'nin Ü'ye dönüşümü ünlü daralmasıdır diyoruz. Gözden gözlemek oldu. İsimden fiil yapım eki almış oldu. Devam ediyoruz. İzledim sözcüğüne geldik. İzledim sözcüğünün kökünü unutmayın sakın. İzdir bu sözcüğün kökü. Yani isim köküdür. İzden ne olmuştur? İzlemek olmuştur. İsimden fiil yapım eki. Aynı şekilde, şimdi burada yanlış bir örnek almışız gerçi, düzeltelim. Evet, umutlu sözcüğünün kökü nedir? Ummaktır. Yani bu sözcüğün kökü fiil. Bu başta girmemesi lazım bunun. Bu sözcüğün kökü fiildir. Ummaktır. Ummaktan umut olmuştur. Yani bu tam tersi. Fiilden isim yapım eki almıştır. Ama aynı zamanda umutlu derken de isimden isim yapım eki de aldı. Birden fazla ve farklı yapım eki almış oldu bu sözcük. Tabi bu başlığa girmemeliydi diyoruz. Devam edelim. Fiilden isim yapım eki. Şimdi fiilden isim yapım eklerine bakalım. Gelenek sözcüğünün kökü gelmektir arkadaşlar. Gelmekten ne oldu? Gelenek oldu. Gelmek fiil köküydü. Gelenek isim, yani fiilden isim türetmiş olduk. Saygı sözcüğünün kökü saymaktır diyoruz. Saymaktan saygı. Yani ne yaptık biz yine burada? Fiilden isim türetmiş olduk. Batılı sözcüğüne bakalım. Batılı sözcüğünün kökü batmaktır. Güneşin battığı yer batıdır. Batmaktan ne oldu? Batı. Fiilden isim oldu. Fakat devamında yine ne oldu? Batıdan batılı. Yani sonunda isimden isim yapım eki de almış oldu diyoruz bu örneğimiz.
Son başlığımıza geldik. Fiilden fiil yapım eki. Bu sefer fiilden fiil yapacağız. Buluştuk sözcüğünün kökü bulmaktır arkadaşlar. Bulmaktan ne oldu? Buluşmak. Yani fiilden ben başka bir fiil türetmiş oldum diyorum. Devam ediyorum. Anlattığım fiiline geldim. Bu sözcüğün kökü anlamaktır. Anlamak fiilidir ve anlamaktan anlatmak olmuştur. Fiilden fiil yapım eki almış oldu diyoruz. Gidildi sözcüğünün kökü nedir? Gitmektir. Burada bir ünsüz yumuşaması var ve gitmekten gidilmek oldu. Şimdi buradaki il nedir? Buradaki il edilgenlik ekidir. Yani fiilde çatı ekidir. Şurada bir not almışız. Ne diyoruz? Fiilde çatı ekleri yapım ekidir. Bunu unutma. Burada bir örnek daha aldık. Yapmaktan yaptırmak oldu bu. Buradaki tır ettirgenlik ekidir ve bu da fiilde çatı ekidir ve aynı zamanda neymiş bu? Yapım ekiymiş. Diğer notumuz neydi? Fiilimsi ekleri yapım ekidir arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Bütün fiilimsiler türemiştir ve bütün fiilimsi ekleri yapım ekidir diyoruz. Yaptığım sözcüğüne bakalım. Kök nedir? Yapmak. Burada bir t yani dık eki var. Bu dık neydi? Sıfat fiil ekiydi. Yanına gelen ım da, şimdi şöyle düşün, baştan alalım. Yapmak fiil kök. Yaptık. Sıfat fiil. Sıfat fiil fiilimsi olmuş oldu bu artık. Ve fiilimsiler artık fiil değildir. Biz bunları isim gibi düşünüyoruz. Ve isme gelen bu ım benim yaptığım bu da ne ekidir? İyelik ekidir diyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi devam ediyoruz. Geldik yapım ekleriyle ilgili bir soru tarzına. Şimdi soru tarzımıza bakalım. Ne diyor soru tarzı? Diyor ki aşağıdaki aşağıdaki sözcüklerden hangisi diğerlerine göre farklı bir ek almıştır? Şimdi yapım eklerinde böyle bir soru geldiği zaman biz az önceki dört işleme bakacağız. İsimden isim, isimden fiil, fiilden isim ve fiilden fiil. Şimdi askı sözcüğü asmaktan askı olmuştur. Yani ne oldu bu? Fiilden isim oldu. Devam ediyoruz. Seçkin sözcüğünün kökü nedir? Seçmektir. Seçmekten seçkin. Yani bu da yine fiilden isim oldu. Doğu sözcüğüne geldik. Doğmaktan doğu. Bu da yine fiilden isim oldu. Özge ifadesine geldik. Bu sözcüğün kökü özdür arkadaşlar. Özden özgü olmuştur. Yani isimden isim olmuştur. Etkin sözcüğünün kökü yine etmek. Etmekten etkindir. Yani yine fiilden isimdir. Bu durumda hangisi farklı bir ek aldı? Fiilden isim, fiilden isim, fiilden isim. Evet, özgü ifadesi burada isimden isim yapım eki oldu ve bu sorumuzun cevabı oldu diyoruz.
Evet, yapım ekleri bu şekildeydi. Şimdi, şimdi yine yapım ekleriyle alakalı bir başlık olan gövdeye geldik. Gövde nedir? Gövde sözcüğün yapım eki almış halidir. E peki burada bir soru daha tersten soralım. Sözcüğün yapım eki almamış haline ne diyeceğiz biz? Evet, kök diyeceğiz. Yapım eki almış sözcük gövde ise yapım eki almamış sözcük de kök halindedir diyoruz. Şimdi burada iki örneğimiz var. Bu örneklerimize bakalım. Yanlış sözcüğü. Yanlış sözcüğünün kökü yanılmaktır arkadaşlar. Yanılmaktan yanlış. Yani ne oldu bu? Fiilden isim yapım eki aldı ve yapım eki aldığı için biz bu sözcüğe ne diyoruz? Gövde diyoruz. Peki alttaki örneğe geldik. Yanlışlık sözcüğünün kökü yine yanılmak dedik. Yanılmaktan yanlış, yanlıştan yanlışlık. Yanılmak fiil kök. Yanlış fiilden isim oldu. Yanlışlık, yanlıştan yanlışlık, bu da isimden isim oldu. E peki bu durumda biz burada iki tane yapım eki görüyoruz. Biz yanlış ifadesine yapım eki aldığı için gövde diyoruz değil mi? Evet. Peki ben gövdeden bir sözcük daha türettim değil mi yanlışlık yaparak? İşte en az iki yapım eki alan sözcüğe de biz ne diyoruz arkadaşlar? Gövdeden türemiş sözcük diyoruz. Bakın bunu da unutmayın. Gövdeden türemiş sözcük olması için bir sözcüğün bunun ne olması lazım? En az iki tane yapım eki almış olması gerekir diyoruz arkadaşlar. Evet, kök ve gövdeyi de kök, ek ve gövdeyi de bu şekilde tamamlamış bulunduk arkadaşlar. Şimdi geliyoruz sözcüğün yapısına. Sözcüğün yapısı dendiği zaman bizim aklımıza üç başlık gelmeli arkadaşlar. Ve önce şu soru tarzından başlayalım hatta başlıklarımıza geçmeden. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yapısına göre farklıdır? Eğer böyle bir soru geldiği zaman biz bu soruya basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üç farklı şekilde bakacağız. Bakın altı çizili sözcüklerden hangisi türüne göre farklıdır sorulduğu zaman biz neye bakacağız orada? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç gibi bakacağız. Yapı sorulduğu zaman basit, türemiş, bileşik. Tür sorulduğu zaman isim, sıfat, zamir, zarf diye bakıyoruz. Bunu unutmayın. Şimdi başlayalım. Basit yapılı sözcük diyoruz. Basit yapılı sözcük nedir? Basit yapılı sözcük çekim eki alabilen, yapım eki alamayan sözcüktür. Ve az önce de söyledik. Basit yapılı sözcük yapım eki almadıysa ne halindedir? Kök halindedir arkadaşlar. Bakın bunu da unutmayın. Basit yapılı sözcükler kök halindedir diyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım.
Evimize gidiyorduk dedim. Evimize gidiyorduk sözcüğünde, e, cümlesinde. Evimize sözcüğünün kökü ev, isim köküdür. Evimiz derken, şunun isim kökünü yazalım. Evimiz derken bu ev bizim evimiz. Aitlik veriyorsa bu ek ne ekiydi hatırlayın. Bu ek evet iyelik ekiydi. Peki isme gelen e ne ekiydi acaba evimize derken? Evet, isme gelen e nedir? Yönelme hal ekidir arkadaşlar diyoruz. Bunu da unutmayalım. Devam ediyoruz. Gidiyorduk ifadesine gelelim. Gidiyorduk'taki gitmek fiil köküdür. Yor şimdiki zaman, do şimdiki zamanın hikayesi. Birazdan tekrar değineceğiz. K ise biz gidiyorduk, yani çoğul şahıs eki. Peki bu durumda gidiyorduk fiili herhangi bir yapım eki aldı mı? Gitmek fiilinden çıktım mı ben? Hayır. Dolayısıyla bu fiil yapısına göre nedir? Basit yapılıdır. Fakat bir şey unutmayalım. Yapı farklı şey, çekim farklı şey. Bu fiil yapısına göre basit yapılı. Fakat çekimine göre yorduk. Birden fazla çekim eki aldığı için biz buna ne diyoruz? Basit yapılı ama bileşik çekimli fiil diyoruz. Bunu unutmayalım. Devam edelim. Fikirlerinize sahip çıkıyorum. Fikir sözcüğü köktür burada, isim kök. Ler çokluk ekidir. Sizin fikirleriniz yine size ait. Burada bir iyelik eki görüyoruz, aitlik eki ve e ise yönelme hal eki diyoruz. Peki fikir sözcüğünden çıktık mı biz burada? Hayır, hala fikir sözcüğündeyiz. Dolayısıyla herhangi bir yapım eki almadı bu sözcük ve basit yapılıdır diyoruz. Sahip sözcüğü zaten kök halindedir. Herhangi bir ek almamıştır diyoruz. Dolayısıyla bu da basit yapılı bir sözcüktür. Çıkıyorum fiiline gelelim. Çıkmak fiil kök, yor şimdiki zaman, um ben çıkıyorum. Yani birinci tekil şahıs ekidir. Burada bir şey daha dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Fiil kökü ile yor şimdiki zaman eki arasına gelen i, i, u, ü. Burada da vardı bakın git, iyor. Arasında gelen bu ünlü harfleri biz ne diyoruz? Bunlar yardımcı sestir. Yardımcı ünlüdür diyoruz. Yani kaynaştırma harfinin ünlü versiyonu gibi düşünelim. Şimdi bunun üzerinden iki örnek var bakın. Şimdi burada basit yapılı sözcüğü zaten gördük. Çıkmak fiili değişmedi. Çıkmak fiilindeyiz hala ve dedi ki bunlar basit yapılı, problem yok. Peki bu fiil aynı zamanda basit çekimidir değil mi? Çünkü sadece ne var burada? Şimdiki zaman eki var. Yani bu fiil altına yazalım yine basit yapılı ve basit, bu sefer de zamanlı diyelim. Basit zamanlı ile basit çekimli aynı şey. Çekim zaman aynı. Şimdi geldik şu iki örneğe.
Mektup yazıyordu dedim. Mektup sözcüğü zaten kök halinde herhangi bir ek almamış, bu basit yapılı. Peki şimdi geldik detayımıza. Yazıyordu derken bu sözcüğün kökü yazmaktır. Evet, fiil kökü. Şimdi hata yapalım. Yazmaktan yazı oldu diyelim. E ne oldu o zaman bu? Fiilden isim oldu. Yor şimdiki zaman, du ise şimdiki zamanın hikayesi. Ben bu sözcüğün yapısını sana sorduğumda yazmaktan yazı diyeceksin değil mi? Evet, yazmaktan yazı oldu. Peki ne oldu bu o zaman? Fiilden isim. Peki yazı sözcüğü isimse artık bir isim şimdiki zaman ve geçmiş zaman eki alır mı? Tabii ki almaz. Çünkü zaman ekleri sadece neye gelecek? Zaman ekleri sadece fiile gelir arkadaşlar. Sen burada neye getirdin? İsme getirdin. Çünkü yazmaktan yazı deyip hata yaptın. Unutma, fiil köküyle şimdiki zaman eki arasında gelen ı neymiş? Yardımcı ünlüymüş. Bu birkaç örnekte daha var. Şimdi buraya gelelim mesela. Odam mis gibi kokuyor. Şimdi kokuyor fiiline gelelim. Sen bu sözcüğün köküne kokmak diyeceksin ve fiil kökü diyeceksin. Hata yapalım. Kokmaktan koku olsun, fiilden isim olsun. Peki koku eğer isimse sen bir isme şimdiki zaman eki getirebilir misin? Tabii ki getiremezsin. Çünkü kokmaktan koku derken buradaki u senin bildiğin fiilden isim yapan koku değil. Bu u dediğimiz gibi neymiş? Yardımcı ünlüymüş. Peki şöyle olsaydı, yani senin dediğin şöyle olurdu. Mesela yazalım. Odamın kokusu deseydik şayet, bunu şimdi parçalayalım. O da zaten isim kök yazalım. Buradaki M benim odam, yani iyelik eki. Burada bir ın kaldı. Odamın, şimdi devamına bakacağız. Kokmak fiil kökü. Kokmaktan koku, işte burada fiilden isim oldu. Neden? Çünkü odamın kokusu derken sen burada bir tamlama gördün. Buradaki ın tamlayan ekidir. Buradaki ın tamlayan ekidir. Bunu unutma. Odamın kokusu derken S kaynaştırma harfi, U da iyelik ekidir. Zaten iyelik eki isme gelir. E sen de koku derken, kokusu derken isme iyelik eki getirmiş oldun. Dediğim gibi bu fiil köküyle şimdiki zaman eki arasındaki yardımcı ünlüyü sakın ola sakın atlama. Şimdi geldik türemiş yapılı sözcüğe. Basit yapılı sözcüğü hallettik. Türemiş yapılıyı zaten yapım eklerinde görmüştük ama yine tekrar edelim. Türemiş yapılı sözcük yapım eki almış sözcüktür. Unutma. Peki yapım eki almış sözcük ne halindeydi? Az önce söylemiştik.
Gövde halindeydi yapım eki almış sözcük. Şimdi örneklerimize bakalım. Pazarlama derken bu sözcüğün kökü pazar yani isim köktür. Pazarla, pazarla derken pazarlamak oldu bu. Dolayısıyla sen bunu ne yaptın? İsimden fiil yaptın. İsimden fiil şöyle yapım eki diyelim. Peki pazarlama derken sen tekrardan ne yaptın? Pazarlamak fiilini pazarlama diyerek fiilden isim yapım eki yani isim yapmış oldun. Devam edelim. Anlaştık sözcüğüne geldik. Anlamaktan anlaşmak dedik. Bu sözcüğün kökü fiildi. Sen bunu başka bir fiile çevirdin. Yani fiilden fiil yapım eki vermiş oldun. Kurulmuştu dedik yine aynı şekilde. Kurulmuştu sözcüğün kökü kurmaktır. Fiil kökü diyoruz. Kurmaktan kurulmak. Bu da yine başka bir fiil oldu. Edilgenlik eki aldı. Peki yine devamını yorumlayalım. Kurulmuştu. İki tane zaman eki var burada, dikkat ettin mi? Evet. O zaman bu fiil türemiş yapılı ama birleşik çekimli birleşik zamanlı. Neden? Çünkü iki tane kip eki var burada. Devam edelim. Gözlemlerim dedik. Bu sözcüğün kökü göz yani isim kök. Gözden gözlemek. İsimden fiil yaptın ve sonrasında gözlem yaptın. Yani fiilden isim yaptın sen bunu tekrar. Peki biz bu sözcüğü o zaman gövdeden türemiş sözcük diyebilir miyiz? Evet. Neden? Çünkü birden fazla yapım eki almış oldu. Türemiş yapılı sözcük nedir? Yapım eki almış sözcüktür diyoruz. Birden fazla yapım eki alan sözcüğe biz ne diyorduk? Gövdeden türemiştir. O da gövdedir ama birden fazla yapım eki aldığı için gövdeden türemiş diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik birleşik yapılı sözcüğe. Birleşik yapılı sözcükte evet birleşik diyorsak zaten bana ne lazım? En az iki tane sözcük lazım ki birleşik sözcük olsun diyoruz. Biz birleşik yapılı sözcükleri iki başlıkta değerlendiriyoruz. Önce birleşik yapılı fiillerden bahsedeceğiz. Sonra birleşik yapılı isimlerden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de birleşik yapılı fiillere geldik. Birleşik yapılı sözcükleri iki başlık altında inceleyeceğiz demiştik. Birleşik yapılı isimler ve birleşik yapılı fiiller dedik. Şimdi bu birleşik yapılı fiiller önemli bir yer. Çünkü buradan sürekli soru gelir. Şimdi öncelikle şunu unutmayın bakın. Birleşik yapıyla birleşik çekim farklı şey. Yapı neydi? Sözcüğün iki farklı sözcükten oluşmasıydı. Çekim neydi? İki ayrı kip eki almış olması demiştik değil mi? Evet. Peki şimdi birleşik yapılı fiilleri biz üç başlık altında inceliyoruz. Bunlar yardımcı eylemle oluşan birleşik fiiller, kurallı birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Önce yardımcı eylemle oluşan birleşik fiillere bakıyoruz. Neymiş bizim yardımcı eylemle oluşan birleşik fiillerimiz? Etmek, olmak, eylemek ve kılmaktır. Etmek, olmak, eylemek ve kılmaktır dedik. Şimdi örneklerimize bakalım.
Hissettim sözcüğünde his ve etmek fiili var değil mi? His isim, etmek fiil. Reddedildi de red etmek fiili var. Halloldu da hal oldu diyoruz. Ve bunlar birleşiyorlar. Aynı şekilde terk ettim, arz ederim ve fark ettim diyoruz. Şimdi öncelikle şu iki başlığa bakalım. Daha doğrusu iki e, sütuna bakalım. Biz soldaki sütunda hissettim, reddedildi ve halloldu dedik. Burada ise terk ettim, arz ederim ve fark ettim dedik. Bunların arasında bir farklılık görmemiz lazım. Soldakilerde hissettim ve reddetti de, hatta üçünde de hissettim, reddetti, halloldu. Sözlükte de ne var arkadaşlar? Ünsüz türemesi var. Eğer yardımcı eylemle oluşan bileşik fiiller ünsüz türemesi ve ünlü düşmesi, hatta bir tane de ünlü düşmesi örneği yazalım buraya. Mesela ne diyelim? Kayboldum. Evet. Yardımcı eylemle oluşan bileşik fiiller dediğimiz gibi ünlü düşmesi veya ünsüz türemesine uğrarsa bitişik yazılır. Bak bunu unutma. Yazım kurallarıyla ilgili önemli bir yer. Buradan soru gelir. Devam ettiğimde terk ettim, arz ederim, fark ettim. Bunların arasında herhangi bir düşme ya da türeme yok. Eğer düşme ya da türeme yoksa biz bunlar nasıl yazılır diyoruz? Ayrı yazılır diyoruz. Düşme ya da türeme varsa bitişik yaz, yoksa ayrı yaz. Bunun yanı sıra yine güzel eyledi, farklı kıldı, teşekkür etti gibi sözcükleri de biz yardımcı eylemle oluşan bileşik fiil olarak alıyoruz ama burada genellikle karşımıza etmek ve olmak ifadeleri çıkacaktır dedik. Şimdi burada bir detay daha var. O detayı da atlamayalım. Şimdi aklıma geldi. Mesela akşam oldu diyorum ben. Akşam oldu derken bizim akşam olmak diye bir kalıp ifademiz var mı arkadaşlar? E tabii ki yok. Akşam olmak diye bir şey yok. Ama hallolmak, kaybolmak, fark etmek, teşekkür etmek gibi ifadelerimiz var. O zaman buradaki akşam oldu ifadesi yardımcı eylemle oluşan bileşik fiil değildir. Buradaki olduğuyu biz tek başına fiil olarak almamız gerekiyordu diyoruz ve yardımcı eylemle oluşan bileşik fiilleri böylece geçmiş oluyoruz. Şimdi geldik ikinci başlığımıza. İkinci başlığımız neymiş? Kurallı bileşik fiillermiş arkadaşlar. Kurallı bileşik fiilleri biz kendi içinde dört başlığa ayırıyoruz. Yeterlik bileşik fiili, ebilmek, tezlik bileşik fiili, ivermek, sürerlik bileşik fiili, e gelmek, akalmak ve adurmak. Üç farklı fiilimiz var burada. Ve yaklaşma bileşik fiilimiz ise e yazmak. Birer tane, birkaç tane örnek vermişiz burada. Yeterlik fiil için yapabiliriz, sevinebilirsiniz, ebilmek diyoruz yeterlik fiilde. Tezlik bileşik fiil için çözüverdi ve yapıver demişiz. İvermek diyoruz zaten tezlik bileşik fiiline. Sürerlik bileşik fiil için ne diyoruz? E gelmek, akalmak ve odurmak demiştik. Kala kaldım bir şarkı sözüdür aynı zamanda ve gide dur. Eylemin hala yaptığı anlamını taşır bu ifadeler.
Yaklaşma fiili ise e yazmaktır. Buna da ne örnek verdik? Klasik bir örnek, düşe yazdım. Şimdi burada bir örnek aldık. Benden izin almadan bir yere gidemezsiniz dedik. Şimdi bana şöyle söylese, bu cümlenin yüklemi basit yapılı bir fiildir dese, gidemezsinize bakıyorum. E, gitmek fiili böyle çok da bir değişikliğe uğramamış. Fakat sana eğer bir sözcüğün yapısı sorulduysa ve olumsuz bir fiil verildiyse bunu olumluya çevir. Gidemezsiniz fiilini biz olumluya çevirdiğimizde ne göreceğiz? Gidebilirsiniz göreceğiz. Yani gidebilirsiniz, eğer ben bunu olumlu düşünürsem bu fiil yeterlik fiilinin olumsuzu olarak karşıma çıkacak. Dolayısıyla yeterlik fiilinin olumsuzu da birleşik yapılı fiildir. Eğer olumlusu birleşikse olumsuzu da birleşik fiildir. Farklı örnekler verecek olursak, işte ben bu soruyu çözemem. Çözebilirim. Yemeği yapamadım. Yapabildim. İşte gidemezsiniz, gidebilirsiniz. Çözemeyiz, çözebiliriz. Anlaşamayız, anlaşabiliriz gibi düşüneceğiz. Bu fiillere dikkat edin. Bunlar sürekli size sorulur arkadaşlar. Evet, geldik şimdi anlamca kaynaşmış birleşik fiiller, yani üçüncü başlığımıza. Bu başlıkta genellikle biz neyi göreceğiz? Deyimleri göreceğiz. Deyimlerin tamamı anlamca kaynaşmış birleşik fiildir arkadaşlar. Burada sorunlarımızı dile getirdi. Etekleri tutuştu ve gözü parlıyordu diyoruz. Bunlar birer deyimdir ve ayrı yazılmasına rağmen, birden fazla sözcüğün oluşmasına rağmen biz bunları ne kabul ediyoruz? Birleşik fiil kabul ediyoruz. Unutma, deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Bunun yanı sıra yine vazgeçmek, başvurmak gibi fiillerimiz de bizim neyimiz diyoruz? Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerimizdir. Ve birleşik fiilleri de ne dedik? Üç başlık altında böylece işlemiş olduk. Şimdi gelelim sözcükte yapının son başlığı olan birleşik yapılı isimlere. Birleşik yapılı isimlerden bize oluşumu yoluyla soru gelir arkadaşlar. Hangisi diğerlerine göre farklı bir yolla oluşmuştur gibi e, soru gelecek karşımıza. Bunlarla muhatap olacağız. Biz de ona göre değerlendirelim. Şimdi birleşik yapılı isimleri biz oluşumlarına göre başlıklar altına aldık. Önce ses düşmesi yoluyla oluşan birleşik isimlerden bahsettik. Burada kaynana derken kayın ana, kahvaltı derken kahve altı, cumartesi derken cuma ertesi, nasıl derken ne asıl ve niçin derken ne içindir bu sözcükler. Yani dikkat edersek hepsinde bir ünlü veya bir ses düşmesi var. Bunu ses bilgisinde ünlü aşınması diye de görebilirsiniz. Yani sorularda ünlü aşınması sorulursa bunlara bakın. Bunlar ne oldu? Ses düşmesi yoluyla oluşan birleşik isimler olarak kabul edildi diyoruz. Şimdi geldik ikinci başlığımıza. Bu neyle oluşmuş? Tür değişimi yoluyla. Şimdi tür değişimi diyorsam benim yani ya isimden fiil görmem lazım ya da fiilden isim görmem lazım. İsimden fiil, fiilden isim görmem lazım. Genelde burada tabii biz fiillerin isme dönüştüğünü göreceğiz. Şimdi bakıyoruz.
Ee, ne demişiz? Gece kondu. Gece isim, kondu ise fiildir arkadaşlar. E peki gece isim, kondu fiil. E bir isim bir fiil birleşmiş ama artık gece kondu bir isim olmuş. Yani tür değişimine uğramış diyoruz. Çek, yat. Çek ve yat iki tane emir kipli fiildir. İki emir kipli fiil bir araya gelerek bir eşyanın adı olmuştur. Yani isim olmuştur diyoruz. Dolayısıyla neyi değişti bunların? Türü değişmiş oldu. Kapkaç ifadesine geliyoruz. Kapkaç derken aynı şekilde yine kap ve kaç. İki tane emir kipli fiil bir araya gelerek bir hırsızlık olayının adı olmuş oluyor. Yani tür değiştirmiş oluyor diyoruz. Geldik üçüncü başlığımıza. Anlam kayması yoluyla oluşan bileşik isimler demişiz. Buradaki sözler anlamlarını kaybetmişler. Keçi boynuzu. E şimdi keçinin boynuzuyla keçi boynuzunu bir şey. Keçi boynuzu bir yiyecektir. Peki yiyecekle keçinin boynuzu arasında bir alaka yok. Dolayısıyla bu sözcükler anlamlarını kaybetmiş diyoruz. Aynı şekilde karga burnu. Karga burnu bir alettir. Penseye benzeyen evde kullandığımız bir alet. E peki karganın burnuyla bunun bir alakası var mı? Hayır. Bu sözcükte anlamını kaybetmiş diyoruz. İmam bayıldı diyoruz. İmam bayıldı. İmam bayıldı bir yemektir. Peki imamın bayılmasıyla bunun bir alakası e, tabii ki yok. Dolayısıyla bu sözcükte anlamını kaybetmiş diyoruz arkadaşlar. Geldik dördüncü başlığımıza. Dördüncü başlık bize ne diyor? Dördüncü başlık diyor ki isim tamlaması ile oluşan, isim tamlaması yoluyla oluşan bileşik isimlerden bahsetmişiz. Şimdi burada biz genellikle belirtisiz isim tamlaması görüyoruz. Ve belirtisiz isim tamlaması için tamlanana ne sorusunu soracağız. Şimdi ne kuşağı, gök kuşağı. Ne kabı, ayakkabı, ne yüzü, yeryüzü. İşte bu şekilde ikinci sözcüğe ne sorusunu sorup cevap alıyorsak biz burada ne bulmuş oluyoruz? İsim tamlaması yoluyla, belirtisiz isim tamlaması yoluyla oluşan birleşik isimleri görmüş oluyoruz. Son başlığımıza geldik. Sıfat tamlaması yoluyla oluşan bileşik isimler. Sıfat tamlaması için genelde burada biz niteleme sıfatı üzerinden gidiyoruz. Niteleme sıfatı için de bizim ne sormamız lazım? Nasıl sorusunu sormamız lazım. Nasıl yazar? Baş yazar. Nasıl şehir? Eski şehir. Nasıl göl? Acı göl. İkinci sözcüğe nasıl sorusunu sorduk ve birinci sözcük olarak cevap aldık. Ve bunlar da ne yoluyla oluştu? Sıfat tamlaması yoluyla oluşan birleşik, birleşik isimler olarak karşımıza çıktı diyoruz arkadaşlar. Ve sözlükte yapı konusunu bu şekilde sonlandırmış oluyoruz.